Merhaba, iyi akşamlar. Bugün borsada yeniyim ama nereden alıp satacağımı bilemiyorum diyenler için basit bir strateji, basit ama etkili bir strateji anlatacağım. Üstel hareketli ortalama stratejisi. Ee, burada kısa vadeli bize al sat yaptırabilecek, hatta uzun vadeleri taşıyabilecek basit ama etkili bir strateji olarak e, karşımıza çıkan bu strateji anlatacağım. Şimdi bunun için öncelikle göstergelerimize giriyoruz. Burada F X göstergeler kısmını seçiyoruz. Buradan E M A dokuz boşluk yirmi bir yazdığım zaman herhangi birini seçebiliriz ama burada ikinci sıradakini seçiyorum ben şu anda. Seçtim. Şu an bu gösterge benim ekranıma eklendi. Şu aşağıda gördüğünüz E M A dokuz yirmi bir. Ayarlarına giriyorum. Biraz görsellerini kendi isteğime göre ayarlıyorum. Ben genelde dokuz günlük E M A için mavi, yirmi bir günlük için turuncuyu kullanıyorum. Ve kesişmeleri bize daha net belli etsin diye burada, e, siyah renkli olarak da, e, bu üçüncü kesişme işaretimi seçiyorum. Şimdi bir test edelim bu strateji nasıl çalışıyor. Şöyle hissenin son zamanlarına değil gerisine doğru gidelim. Geçmiş dönemine doğru bakalım. Şimdi bu stratejide kısa vadeli olan dokuz günlük üstel hareketli ortalamanın daha uzun vadeli olan yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamayı kestiği dönemlerde al ve tersine kestiği dönemlerde sat şeklinde bir strateji. Ve kesişme dönemlerine bize artı koyarak şu şekilde işaret veriyor. İşte şu noktada hissenin yüz yirmi lira olduğu noktada bize bir al veriyor. Ve daha sonrasında takip ediyoruz burada. Gördüğünüz gibi mavi yani dokuz günlük ortalama hep üstte, yirmi bir günlük yani turuncu gösterge hep altta. Ve bu, bu şekilde devam ediyor. Devam ediyor. Ben de takip ediyorum buradan. Devam ediyor. Devam ediyor. Ve bu basit ama etkili gösterge bizi bu hissede yüz yirmi liradan yaklaşık iki yüz doksan liraya kadar taşıdı. Sonra hisse bir konsolidasyon sürecine girdi burada. Çok kısa süreli al satlar yaptırdı. Şu noktada sattık, şurada geri aldık, şu noktada geri sattık. Ve bizi aslında zarardan koruyan da bir gösterge bu. Şurada tekrar bir satış geldi ve burada biraz daha etkili bir düşüş oldu. Tekrar şurada aldırdı. Bu şekilde takip ediyorum ve şu noktadan itibaren tekrar, e, hisse bir yükselişe daha geçiyor. Büyük bir yükselişe daha geçiyor. İşte hissenin yaklaşık iki yüz doksan bölgesinde tekrar al vermiş oluyor. Ve burada tekrar takip ediyorum.
Ve bu gösterge beni bu kez de iki yüz doksan liradan yaklaşık dokuz yüz liralara kadar, şu bölgeye kadar taşıyor. Bakın dokuz yirmi bir burada tekrar aşağı yönünü kesti. Ve burada tekrar bir e, geri dönüş dönemi ve şu noktada tekrar aldırdı. İşte yedi yüz liradan dokuz yüz liralarda sattırdığı hisseyi yedi yüz lira bölgesinde tekrar aldırdı bize bu gösterge. Ve şu anda da hala bu alı koruyor mu? Şurada küçük bir, bunu tuzak gibi değerlendirebiliriz. Küçük bir satış geldi. Bir günlük, tekrar ertesi gün aldırıyor. Gösterge bu şekilde arkadaş ve bugüne geliyoruz. bin liraya taşıyor. Bu gösterdiğim hisse bir örnekti, iyi bir örnekti Türk Traktör. Diğer hisselerde de isterseniz kendiniz te-, test edebilirsiniz. Dediğim gibi borsaya yeni, e, giriş yapan, yeni yatırım is-, yapan insanlar için, e, basit ama etkili bir gösterge. E, bunun farklı şeylerini bulabilirsiniz. Yani dokuz ve yirmi bir ben kullanmayı tercih ediyorum ama yedi on dört, beş sekiz, sekiz on üç gibi, e, şeyleri de var. Farklı metotları da var. Onlar da aşağı yukarı birer günlük, ikişer günlük kaymayla yaklaşık sonuçlar veriyordur arkadaşlar. Test edebilirsiniz. İyi akşamlar.